Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Truck Simulator'ı oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir oyunu, tır oyunu ve sizlerle birlikte New Game'den hemen başlayalım. Denver'da mı Bismek? City'den başlayalım. Yes diyelim. Ben biraz oynamıştım, onun için biraz save game olayı çıktı. Neyse bakalım. Beğenirsiniz. Güzel bir oyun. Ben beğendim, siz de beğenirsiniz diye umuyorum. Bakalım hadi artık login kısmı geçince close diyelim. Hemen şuradan güzel bir şekilde bakalım. Bismek. Gençlik, biz nereye yakınız ki? Biz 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 neredeyiz şu an? He. San Francisco varsa buraya alalım. Chicago var. San Francisco. Kardeşim San Francisco'yu almak istiyorum ben. Chicago'ya dedi. Chicago yakındır değil mi? Oha. Çok, çok. Winnipeg, Chicago, Mexico City. Heh. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Alış şöyle yavaş bir şekilde. Okey. Oha. Sana ne oluyor? Neyse kokpite geçiyorum arkadaşlar. Hop. Çıkalım buradan. Nereden çıkıyor? Büyük ihtimal oradandır. Aynen öyle. Heh. Çıkalım. Nereden varırız oraya? Bakalım şöyle ve şu an biz Seattle'de Vancouver'e götüreceğiz. Şu şekilde basacağız, anladım. Tabii ki şimdi basamayacağım. Şehir içi biraz çık. Biraz arkadaşlar şey olduğu için direksiyon. Direksiyon da iyi süremiyorum. Normalde elim şöyle sağ sol yapmaya alışkın olduğu için ama kamera olduğu için e, elimde de sağ sol yaparsam siz rahatsız olursunuz. Gidiyorum. Buradan direktmen oraya geçeriz diye umuyorum ama. Ana Chicago'ya koyacağız. Neyse oraya da giderim ben ya. Sıkıntı değil. Arkadaşlar tam şehirden çıkmak üzereyken böyle bir şey yapıyor size. Gençlik, nereden çıkabiliriz ki? Nereden çıkabiliriz? He, şuradan değil mi? İleriden oluyor. Tahmin edersem ileriden oluyor. Evet, ileriden oluyor. Şuradan yavaş yavaş dönelim. Arkada dorse var var ya. Dorseyi sağa sola vurmayak. Ben bir kaç kere vurdum ya.
Korkuyorum. Tırın da önüne vururum diye. Of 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 kaydı. Kaydı. Kaydı araba. Neyse gençlik şöyle çıkalım yola. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Benzin doldurma var. E, tırınızı isterseniz modifiye edebiliyorsunuz. İsterseniz e, bir dahaki bölüme sizlerle birlikte tırımızı modifiye edebiliriz. Kötü mü olur işte? Çok güzel olur. Gayet iyi olur. Biraz yol uzun sürecek arkadaşlar. Zaten yedi dakikalık bir video e, çekmeyi planlıyorum. Bakalım gidiyoruz.
Ya bebek oynuyor.
Video. Evet, devam ediyoruz. Ayçiçek tarlaları var. Böyle de çok güzel oluyor ya. Bir de kokpit de ayrı bir şey oluyor aslında. Bakar mısınız? Ayçiçek tarlalarının oradayız. Arkadaşlar ben şehire varmak üzere e, videoyu devam ettireceğim. Umarım beğenmeyi unutmamışsınızdır. Güzel oldu. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, e, size göstermek istediğim bir yer vardı. E, benzinlikler var arkadaşlar. Tamirci yerleri var. Bizim tırımızın e, bakalım demincine e, eğer hasar aldıysa tamir ettireceğim. Eğer hasar yoksa ki sizlerle benzin dolduracağız. İlk önce arkadaşlar ne yapalım? Bir benzine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar benzini kokpitten bakamıyoruz. Şu, şu şekilde yaptığınız zaman rahat bir şekilde e, benzinimizi görebiliriz. Benzinimiz e, yarıya inmiş aşağı yukarı. Refill derseniz dokuz, uf çok para götürdü be. Neyse arkadaşlar bir de hasarımıza baktıralım. Ya da uyuyalım değil mi? Uyuyalım. Sizlerle birlikte uyuyalım. Şurada hemen duralım. Sleep diyelim. Bizim adam hemen zaten esnedi. Evet arkadaşlar, tekrar yola çıkıyoruz. Ve sabah oldu. Hadi bakalım. Bir de dışarıdan kullanalım. Bazı arkadaşlar belki kokpiti sevmiyordur. Dışarıdan kullanalım arkadaşlar. Yan tarafta balyalar var. Neyse arkadaşlar, ben yine <laughs> yola devam benim için. Ee, siz yine